Arkadaşlar merhaba. Şu an downpipe yaptık. Yazılımsız 1.6 dizel Golf'ün downpipe sesini dinleyeceğiz şimdi. Şu an sadece downpipe var araçta, yazılım yok. Üstüne kadar koruma var zaten. Birazdan da yazılım yapacağız. Bu Polo'daki gibi çok ses vermiyor. Turbonun devamında, downpipe'ın devamında küçük bir spiral vardı. Ya o kesiyor ya da susturucusu daha büyük. Şöyle de yakınlaşalım. Rolanti'de verdiği ses de bu. Hyundai'mda ve diğer araçta biraz daha çok veriyordu. Şu an Kemal abimizin yerindeyiz. Map Chip Tuning'deyiz. Stage 1 yazılım yapacağız. Hafif de... Arkadaşlar geçenki videomda o Map Chip Tuning'de yaptığımız videoda arabayla biz DP'den sonra biraz yol geldiğimiz için arabanın egzozu sıcaktı. Sıcak egzoz çok ses yapmıyor Golf'lerde DP varken biraz kesiyor. Aracım şu an bir 5-6 saattir depomda duruyor, yani soğuk. Soğukken çalıştırmada ilk 1 dakikada DP ile birlikte gerçek sesi veriyor. Sonra sesi kesiyor. Yani bunu hani YouTube videolarında cold start, yani soğuk çalıştırma, soğuk başlama diyorlar ya. Şu an onu yapacağız. Kutuyu koyma sebebim de gaza bastığımda yerdeki toz havaya kalkmasın ve kutu biraz daha hani ses yapsın, size daha iyi gitsin diye bir ses olsun diye öyle bir şey yaptım. Bilginiz olsun. Şimdi cold start yapıyoruz. Aracımız Golf 7 1.6 dizel 90'lık Midline Plus, 1244 turbo ve Chrome downpipe var. Son susturucu üstünde, başka da bir şey yok arabada. Normalde soğuk araba çalıştırılır çalıştırılmaz hani gaz basılmaz, turbonun yağlaması gerekir ama sizin sesi duymanız için bir kerelik böyle yapıyorum. Yeni çalışan dizel arabalar soğukken aslında istop etmek, böyle gaz verip kapatmak doğru bir şey değil. Ama videoda bunu görün diye yaptım. Downpipe'dan sonra ilk çalıştırmalarda kısa bir küçük duman oluyor. Bu normal, bu tüm arabalarda olur. Bilginiz olsun. Onun dışında bundan önceki tüm videolarıma bakın. Polo 1.6 dizelim vardı Cay motor. Onun da DP sesi o bir tık daha fazlaydı. Bundan önceki arabamda Accent Blue 1.6 CRD idi. Onda hem soğukken fazlaydı hem normalde de fazlaydı. Çünkü onun turbosu bayağı büyüktü ve susturucusu küçüktü.
Bu zamana kadar yaptığım tüm arabalar arasında DP sesi, downpipe sesi en az gelen araba Golf. O da susturucusu büyük ve bilmiyorum artık turbodan dolayı mı, motorun kendi sessizliğinden Euro 6 olduğundan dolayı mıdır bilmiyorum. Bu arabalar partikülsüz, yani partikül iptal edip downpipe yaptığımızda muayeneden geçiyor, bilginiz olsun. Yani bu şekilde bile yolda polis çevirse çok büyük sıkıntı yaratmaz. Sadece tek dikkat edeceğiniz, kapalı alanlarda ilk bir dakikalık çalıştırmada fazla bulunmayın. Dumanı direkt veriyor. Küçük bir duman oluyor. Başka da bir sıkıntısı olmuyor. Yakın zamanda da inşallah egzozumu yaptıktan sonra yine o videoyu da ekleyeceğim dostlar. Bilginiz olsun. Görüşmek üzere.